Şurayı tararım, burayı Amerika'nın doğusunu tararım, Avrupa'nın batısını İngiltere, Fransa, Almanya'nın olduğu yeri tararım, Japonya'yı tararım, Hindistan, Çin'i tararım, Afrika'nın ortasında Gine Körfezi'nin olduğu yeri tararım ve Güney Amerika'da şu, şu kısmı tararım. Derim ki arkadaşlar bunlar yeryüzünün farklı yerlerinde mi? Evet. Farklı yerlerde olsalar da bir yönüyle benzerlikleri var mı? Evet. Bu benzerliklerin hareketle bir bölge oluşturmak istenseydi bu bölge ne bölgesi olurdu? Söyle bana. E bakıyorum burası Amerika'nın doğusu, Appalaç Dağları ya da Göller Yöresi'nin olduğu yer sanayinin en fazla olduğu yer. Biliyorsunuz sanayi mıknatıstır. Nereye kurarsan nüfusu oraya çeker. Dolayısıyla buralarda nüfus ve yerleşmeler nedir? Fazladır. E buraya bakıyorum İngiltere, Fransa, Almanya'nın olduğu yer, Batı Avrupa kıyıları, sanayinin en fazla olduğu yer mıknatıs, nüfus fazla. E nüfus deyince aklımıza Güneydoğu Asya, Hindistan, Çin, dünya nüfusunun yarısı orada. Hani ne diyorduk? Nerede çokluk? Orada sıkıntı var. Çok fazla sıkıntı oluyor arkadaşlar burada. O yüzden ben ne diyorum? Buraya felaketler bölgesi diyorum. Deprem mi arıyorsun burada, volkanizma mı arıyorsun burada, heyelan mı arıyorsun burada, sel taşkın mı arıyorsun burada? Nerede çokluk orada, sıkıntı burada. Japonya'da dahil ediyoruz. E arkadaşlar burada dünya nüfusunun en fazla olduğu yer. Afrika'da nüfusun en fazla olduğu yer Nijerya'dır. Afrika'nın en gelişmiş ülkesi Güney Afrika, en fazla nüfusa sahip ülkesi Nijerya'dır. Nijerya aynı zamanda Afrika'nın en büyük petrol üreticisidir. Dolayısıyla yeraltı kaynakları bakımından zengin ama teknolojisi yoktur. Ama yeraltı kaynakları bakımından zengin olduğu için nüfus fazladır arkadaşlar. Afrika'nın en kalabalık ülkesi Gine Körfezi kıyısında Nijerya ve Amerika'da şurada Arjantin ve Brezilya'ya ait önemli şehirler var. Dolayısıyla buralarda e zaten şuralarda nüfus fazla olamaz. Öyle değil mi? Şurada Ant Dağları var, şurada Kayalık Dağları var. E, şurada nüfus fazla olamaz. Himalayalar var. E, dolayısıyla arkadaşlar bunlar dünyanın söyle bakayım en yoğun nüfuslu bölgeleri. Bunlar neymiş? Dünyanın en yoğun nüfuslu bölgeleri diyoruz. Bakın yeryüzünün farklı yerlerinde, farklı yerlerde olsalar da bir yönüyle benzerlikleri var. Bu benzerliklerin hareketle bir bölge oluşturmak istenseymiş bu bölge ne bölgesi olurmuş? Yoğun nüfuslu bölge olurmuş.